Kanka kızlara bak, çok iyi değil mi ya? Kanka gidip konuşak. Vallahi bak düşürürüz bunları ha. Bak iki kişilerde kimse de yok etrafta.
Sen merak etme kardeşim. O iş bende. Merhaba kızlar. Ne haber?
Sen kimsin be?
Merhaba da hayırdır?
Belki dedim öyle canınız falan sıkılıyordur. Dedim bir geleyim yanınıza. Belki bir şeyler yaparız ha. Ne diyorsunuz?
Ne biçim konuşuyorsun sen böyle ağzını yaya yaya? Defol git başımızdan.
Aman be.
Ne oldu kanki kızlar?
Olmadı kanka ya. Düşüremedim.
Oğlum işi bilmiyorsun sen. Şimdi bak kardeşin gitsin kızlarla muhabbeti kes.
Kanki sen onları düşür. Ulan benden ne istersen iste lan.
İzle ve gör kardeşim. Kızlar ne haber?
Hay Allah'ım ya, geldi bir tane daha, görüyor musun?
Ne var kardeşim?
Kızlar telaş edecek bir şey yok. Ben de sizdenim yani, anladın mı? Yanlış anlaşılacak bir şey yok. Ben size selam vermek istedim burada.
Ne kadar tatlısın. Gel otur muhabbet edelim biraz.
Ay hadi oturayım biraz. Kızlar ne haber? Kız sen ne kadar tatlısın böyle.
Ay sağ ol.
Ay canım benim, şu ellere bak, şu yüzüklere bak ya.
Değil mi, bak bu çok güzel.
Ay çok güzel. Yani ne kadar güzel yüzüklerim var.
Evet bak bu şu, özellikle bu.
Evet evet çok güzel.
Ulan nasıl beceriyorsun bu işi ya? Daha oturalı 2 dakika olmadı oğlum.
Kızlar siz ne yapacaksınız şimdi? Bak şimdi bir şey diyeceğim. Benim şurada bir arkadaşım var, cüzdanım onda kalmıştı. Gidip onu bir alıp geleyim. Anladın mı? Sonra burada bekleyin, bir yere götüreceğim size.
Ay tamam gideriz. Hadi git gel, bekliyoruz seni.
Acele et ama çok bekletme.
Ay geliyorum geliyorum, hemen geliyorum.
Oğlum sana helal olsun lan. Ne istersen iste benden.
Kardeşim bir şey istememe gerek yok ya. Mahallede çocuklara anlatsan yeter yani. Ben şimdi kızlarla eve geçeceğim. Konuştuk biraz da. Sen eve gidersin, araşırız tamam. Ayıp olmasın diye bir sana uğrayayım dedim.
Eve mi gideceksiniz? Vallahi inanmam kardeş.
İyi kardeşim o zaman izle gör. Sonra gidersin, ne diyeyim yani. Ama bir şey diyeceğim. Burada beni herkes tanır. O yüzden size bir şey olmasın diye sen elimi tutuyorsun. Sen şunu tut. Sen de koluma gir. Hadi gidelim.
Vay be. Helal olsun sana ya. Ulan sen neymişsin öyle be? <laughs>